İyi günler, mutlu yarınlar diliyoruz. Hepinizi saygıyla selamlıyoruz.
Biz hep birlikte Türk milletiyiz.
Cumhurbaşkanımızın milletin tamamını temsil etmesini istiyoruz. Parti genel başkanı olmasını, sadece kendi partisini temsil etmesini istemiyoruz.
Neden mi? İzninizle bir çizimle anlatalım.
Takdir yüce Türk milletinin, takdir sizin.
Cumhuriyet, saltanat yok dostum. Cumhuriyet! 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 Saltanat yok.
Mustafa Kemal'i düşünüyorum. Yanmış yıkılmış savaş meydanlarında destanlar yaratıyor cihanın görmediği.
Ya bir sus be! Allah'ın belası adam, bir sus be!